Aşk ile cümle varlıklara günaydın. Günaydın gönül diyarına yolculuk eden güzel canlar. Günaydın. Hakkı kendisinde, kendini hakta görenlere. Günaydın. Sevgi ile gökkuşağı renklerine bürünenlere. Günaydın. Aşk ile maşuğa bütün varlığını açanlara. Günaydın. Ölmeden önce ölüp hay esması ile dirilmek isteyenlere. Günaydın. Kendisini bilip Rabbini bilmek isteyenlere. Günaydın. Aşk ile ilim, irfan, hikmet deryasında yıkanıp pürupak olmak isteyenlere. Günaydın güzel canlar. Cenab-ı Hakk'ın nuru, yaşamın bütün güzellikleri cemi cümlemizle ve cümle insanlıkla, cümle varlıkla birlikte olsun. Aşkı niyazlarımla, güzel bir gün dileğiyle Hakk'a emanet olun.